Okulların açılmasıyla birlikte Antalya'da gönüllü hayırsever Fahrettin Sert tarafından eğitim öğretime bir okul daha kazandırıldı.
Hayırlı uğurlu olsun.
Törende konuşan Antalya Valisi Ersin Yazıcı, hayırsever Sert'e eğitime verdiği desteklerden dolayı teşekkür etti.
Çok değerli hayırseverimiz Fahrettin Bey ve ailesi ve sevgili öğrenciler. 2022-2023 eğitim öğretim yılının açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sözlerimin başında <clears throat> Özpınarlar ailesine teşekkürlerimi, şükranlarımı sunmak isterim. Bu güzel okulu bize hediye ettikleri için, geleceğe güzel bir imza attıkları için hepinizin huzurunda Özpınarlar ailesine teşekkür ediyorum. Şunu da biliyorum ve altını bir kez daha çizmek istiyorum. Bu sadece bir para işi değil. Bu ülkede, bu şehirde parası olan çok insan var. Ama gönlü uygun olmayanlar, gönlü güzel olmayanlar bu hayrı başaramıyor. Ben Özpınarlar ailesine, bu gönlü güzel aileye huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyor. Devletim adına, Antalya'm adına teşekkürlerimi tekrar tekrar sunmak istiyorum.
Vali Yazıcı öğrencilerden vali olarak bir istekte bulundu.
Benim vali olarak 485 bin öğrencimden bir tek isteğim var. Kitap okumak her şeyin başıdır. Mutlak surette ama mutlaka günde bir miktarda olsa, az ya da çok mutlaka kitap okumaya zaman ayıralım.
Eğitime bağışta bulunmanın önemine değinen Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Konyaaltı bölgesinde bulunan okullara yönelik bilgi verdi.
20 yılı Konyaaltı Belediye Başkanlığı'nda geçtiğinde devletin 5 ilkokulu, bir özel okulu vardı. Şu anda 51 okulumuz, aynı zamanda özel okullarımızla beraber 100, ayrıca 2 de Milli Eğitim'in kurumu var. Ve 102 eğitimle ilgili okullarda emeği geçen, arsalarını bağışlayan sevgili köylülerime, hemşehrilerime öncelikle teşekkür ediyorum.
Konuşmaların ardından Antalya Valisi Ersin Yazıcı zili çaldı ve öğrenciler için ilk ders başladı.